Bu konuşmamı Osmaniye Başsavcısına yapıyorum. Sayın Başsavcım, dün yüzüm gözüm kayıktı, ağzım felç oluyordum. Olacakmışım. Beni dostlarım ayıktırdı. Ben de bugün video yaptım, içimi döktüm. Dertlerimi anlattım sosyal medyada. Açıklamalarım hepsinin arkasındayım. Sözlerimin arkasındayım. Hepsi gerçektir, doğrudur. Yarın da rapor alıp Kafatası filmini, çenelerin filmlerini de alıp doktor raporuyla beraber sizin yanınıza geleceğim. Suçlular hakkında şikayette bulunacağım. Hakkımı arayacağım yani. Bana yapılanlar yanlarına kar kalmasın faşist insanlar. Hakkımı aramak için sizin yanınıza geleceğim yani. Raporlarla beraber, filmlerle. Ben söylediklerim, açıklamaların da arkasındayım. Hepsi gerçektir, doğrudur. İçimi boşalttım. Felç oluyordum az daha. Yüzüm gözüm felç, ağız felç, yüz felç olacaktım. Sıkıntı, stres yüzünden. Ama ben bunu boşalttım içimi, video yaptım, sorunlarımı anlattım. Sıkıntılarımı rahatlattım. Yarın da rapor alıp yanınıza geliyorum inşallah.